Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere FaceCode Facebook reklam programında tahmini erişimin neye göre hesaplandığını kısaca anlatacağım. Tahmini erişim yeni eklediğimiz bir özellik ve gruplarda, sayfalarda veya mesaj olarak gönderdiğiniz reklamlarda kaç kişiye tahmini olarak eriştiğinizi hesaplayan bir algoritma. Mesela gruplarda paylaşım yaparken tahmini erişim şuna göre hesaplanıyor. Örnek olarak bir grupta paylaşım yaptınız. Programımız otomatik olarak o grupta 5000 kişinin olduğunu varsayarak bunun kaç kişiye erişeceğini random olarak hesaplamaya çalışıyor. Bunu %50 yanılma payıyla yapıyor. Tabii ki bu erişim tahmini erişim olduğu için %100 gerçek sonuç vermeyebilir. Bu henüz beta aşamasında ve geliştiriliyor şu an. O yüzden tam olarak doğru sonuç vermeyebilir ama aşağı yukarı belirlemiş olduğumuz görüntülenmelerde erişim sağlayabiliyorsunuz. Gruplarda ve sayfalarda şu an aktif olarak çalışıyor. Aynı zamanda mesaj gönderme işlemlerinde de bir kişi olarak arttırım sağlıyor görüntülenmelerde. Bu şekilde şu anda yeni önerilere göre tahmini erişimi geliştireceğiz.